Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün ne oynuyoruz Aslı?
Toca Boca World oynuyoruz arkadaşlar. Anne konuşamadım az önce, özür dilerim. Ve bugün hem ev tasarlayacağız hem de ücretsiz paketimizle evimize yenilikler katacağız.
Evet, videomuza ve kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Hadi o zaman başlayalım Aslı. Bu arada biz çok hastayız, onu söyleyelim.
Başlayalım.
Değil mi?
Evet.
Bayağı felaket hastayız yani.
Yani
Sesimiz e, kötü çıkıyor. Bunun için kusura bakmayın arkadaşlar.
e, arkadaşlar e, bunun için videoda öksürürsek annem gibi e, özür diliyoruz. Hemen videomuza başlayalım. Şimdi arkadaşlar ilk ücretsiz paketimi yapsak diye düşünüyorum.
Evet, yap hadi.
Çünkü bakın şurada ücretsiz paket. Bakın şurada.
Tamam, yap hadi bakalım.
E, şimdi onu yapacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi hemen ücretli paket, ücretsiz paketi açalım.
Bakalım ne çıkacak bize, merak ettim şimdi ben de.
Bakalım, çok merak ediyorum. Ben de diyecektim de. <laughs> Arkadaşlar az önce telefon yere düştü maalesef. Evet, burada Gülşah var. Gördüğünüz gibi kafasında da şey var.
Hatırladınız mı bizim karakterlerimizi arkadaşlar? Gülşah'ın saçları değişmiş ama.
Evet.
Değil mi?
Evet, ben değiştirdim. Bakın arkadaşlar, bizde bir farklılık var mı sizce?
Sen aynısın da bana ne olmuş öyle? Yanmış mıyım?
Bak. Bak, ağzı hareket ediyor.
Aa, ağzımız hareket ediyor gerçekten de.
Görüyor musun?
Hangi karaktere dokunursak onunla mı konuşuyoruz?
Evet.
Çok güzel. Mesela sen konuş şimdi.
Merhaba, ee, ben.
İsmini söyle. Konuşmayı mı unuttu?
<laughs> Merhaba ben diyorum çünkü bu. Ben buyum ya.
Dur. Bu ben miyim? Evet benim buyum işte bak. Ağzım hareket ediyor. Oyunu çok güzel yenilik gelmiş.
Evet. Bakın arkadaşlar, şu mikrofonu aç. Açarsanız şey yapabiliyorsunuz. Böyle yapabiliyorsunuz. Silah.
Senin sesine göre o da hareket ediyor.
Bak. Gülşah'ınki de hareket ediyor. Görüyor musunuz?
Evet.
Bakın.
Gülşah şey desin. Merhaba arkadaşlar. Aa, Gülşah'ın arkasından bir şey çıktı. O ne kız?
Papan. <laughs> Papan.
<laughs> Papağan da konuşabiliyor muyuz?
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza tekrardan hoş geldiniz. Evet, şimdi diğer paketimizi açıyoruz arkadaşlar. Geliyor. Ve mucize ve <laughs>
Kaçırdın. Tut. <laughs> Gidiyordu az kalsın.
baban burada kalsın.
Papağanı yolla gitsin.
Baban.
Git hadi canım.
<laughs> Hayır git. Oo, şuraya baksana. Bir tane daha varmış.
Arkadaşlar köpek çıkacaktı. Ve kedicik.
Çok tatlı bir köpüşmüş ya.
Bunlara bir yer yok mu? Buradan bir yer seçelim. Bunlar da bunlar değil. Ben hayvanlar. Ha, doğru. Gerçekten ters değil mi? Dur şunun içinde ne var? Ha, evet arkadaşlar, şimdi ben bu çantayı alacağım çünkü açılmıyor. Bunun içine şu kediciğimi koymayı planlıyorum. Burada bence güzel olur.
Çantayı alma. Bence elimize alalım ya. Kediciyi. Çantaya niye sokuyorsun? Boğulacak orada.
Aynen.
Al eline.
Arkadaşlar hatta ücretli paket, ücretsiz paketimizi aldığımıza göre ben buradan bir şeyler alabiliriz değil mi?
O kadar da bir şey almıyorum. Zaten biz otel kuruyorduk en son arkadaşlar, hatırlıyorsanız.
Evet arkadaşlar.
Çok uzun süre oldu yani, biz video çekemedik ama otelimize bu kedileri falan koyalım.
Evet.
İşte evcil hayvanlar da olsun otelimizde.
Bu arada da böyle bir şey var. Bunu da otelimize asarız.
Tamam, onu da asarız. Al onu da. Kaybettim onu galiba.
Tamam.
Heh.
Yok burada.
Tamam, okey.
Şimdi gidiyoruz galiba. Ama gitmeden önce karakterlerimizi şey yapmamız lazım.
Hadi gidelim. Bu köpüşü almadık ama. Ama o köpüş kaldı.
Bu kapıcı da sen tutsun.
Birimizin eli. Heh, ben tutayım, çok da ağırmış.
<laughs> Papam bizim şeyimizden ve alalım.
Papa. Onu da Gülşah'a ver.
Onu da görsek.
Şunu da al. O kim?
E bu babam babamı unutsak.
<laughs> Onu da al.
Arkadaşlar babam çünkü bizim.
Babana ne yapmasın öyle, maskota dönmüş adam, şu haline bak.
Aa konuşuyor.
<laughs>
Dur bırak şunu. Hadi gidiyoruz arkadaşlar.
Evet, gidelim.
Evet arkadaşlar şimdi tık.
Otelimiz inşallah yağmalanmamıştır. <laughs>
Yağlam böyle başım yağ
Yağlanmış. Yağlı börek <laughs> olmuştur.
<laughs> yağmalanmamıştır umarım diyoruz. Ve otelimize gir giriyoruz. Ama ben böyle siz, siz gelme size video çekmeden yaptığımı hatırlıyorum.
Yaptın mı, bitirdin mi oteli? Wow, burayı en son yapmıştık.
Evet sonra ben burayı yaptım.
Ya çok güzel yapmışsın. Ama buraya bekleme salonu yapacaktık. Sen orayı restorana dönüştürmüşsün. <laughs>
Ee, buradan yiyeceklerini alacaklar, buraya gelecek.
Anladım. Olsun, olur. Güzel olmuş. Eline koluna sağlık.
Şimdi ikinci katı yaptım mı yapmadım. Tamam.
Harika. Tamam, burayı yapalım madem.
Evet arkadaşlar ikinci kattan başlıyoruz. Bu, bu arada e, şurada şöyle bir şey var.
İkinci katta ne olacak?
Bunu da bugün test ederiz.
Tamam.
Aslında ben yapmıştım da size de göstermek istiyorum açıkçası. Şimdi arkadaşlar direkt buraya bir yatak koyalım diye düşünüyorum.
Burası bir oda anladığım kadarıyla. Güzel büyük bir yatak koy.
Tabii ki de şu yatak bu.
Ha, şunlardan, evet.
Evet. Ama ben buranın şeyini pek beğenemedim. O yüzden yeni bir duvar koyacağım. Şurada
Duvar deseni berbatmış, evet.
aslında çok, bu hangi renk? Pembe.
Pembe.
Acaba nasıl iğrenç olabiliyor? Ben daha güzel bir duvar deseni biliyorum ama.
Bir şey söyleyeceğim. Ben seçeyim mi? Bir dakika.
Hayır, sen seçemezsin canım. Canım bu ne?
<laughs>
Evet arkadaşlar, şu bence harika olur buraya.
Evet evet uyudu.
Veya bu. Bunu buraya koyacağız.
Sürekli de öksürüyorum valla.
Sen de öksürmesen harika olacak videoda da.
Evet harika olacak. Videoyu mahvettim ya. <clears throat> İnsan bir geçmiş olsun der. Geçmiş olsun de.
Arkadaşlar siz de yorumlara lütfen geçmiş olsun deyin.
Ölüyorum burada, ölü, ölüyorum ama video çekiyorum hala. <laughs>
Sonra farklı bir şey koyamıyorum. <gasps>
Güzel olmadı ya. Oldu mu diyorsun?
Evet. Buraya koyabildiğimize şaşırdım. Ben onu arkadaşladım zaten.
Ha doğru. Oraya da olmuyordu diye biliyordum. Tamam oldu güzel.
Bence kötü oldu da.
Yok yok oldu oldu. Ha şunu koy şunu şunu.
Ne bu? Bence böyle uyumlu oldu. Evet arkadaşlar, şimdi buraya geçebiliriz diyeceğim de burası çok boş kaldı gibi hissediyorum. Yatak şurada dursun.
Yatak. Yatağın başına bir e, böyle komodin, işte halı.
Şundan mı diyorsun komodin derken?
Evet komodin o.
Ay. Bunlar.
Aynen evet. Onun ha o tarz şeyler aynen.
Aa bu.
Güzel oldu yani.
Şundan alabiliyor muyuz şuraya?
Mesela
Dur, bundan buraya koyacağım. Dur.
mesela dinlenme koltuğu.
Koyamıyorum. Buraya da. Buraya da. Bakın arkadaşlar ne oluyor. Aa, ters koydum bunu. <laughs> Arkadaşlar şunu ters koydum. Durun. Ha, bakın arkadaşlar.
Ha, güzel oldu. Da balkona niye yaptın? Orası balkon. Balkon, balkon değil mi orası?
Balkon. Balkon. O yüzden yaptım zaten pencere.
Allah Allah biraz garip oldu.
Neyse şimdi bir tane
Halı bul halı halı.
İlk öncelikle bir koltuk bulalım.
Koltuk halı. Tekli koltuk olur genelde otellerde böyle.
Ben zaten tekli koltuk yapacağım.
Güzel şık bir tekli koltuk. Ya da şey olur böyle.
Şak.
Ha şunlardan olur. Şöyle var ya şunlardan. Ay alamadım.
Ama bu buraya çok büyük olur. Bak.
Ha.
Ben de şunlardan alalım. Bu bu otelden gelmedi ama yine de bence güzel.
Olsun güzel. Ama normal böyle mesela bizim evdeki gibi tekli koltuk koysan.
Evet.
Onlardan yok mu?
Bizim evdekiler görürsünüz arkadaşlar, çok güzel oldu. Bizim şu var da bu uyumlu değil. Ve bu sahil için.
Hayır sandalye demiyorum. Koltuk koltuk.
Heh, tekli koltuk.
Ama buradan şimdi ben
Heh, mesela. Bunu da kenara çek.
şimdi bir tane halı alalım.
Hayır, anlamadın. Onu niye attın? Puf bunun önünde dursun, bu kenarda duracak.
Hayır, ben ben kendi tasarımımı yapacağım. Hani şöyle yapalım mı? Şu katı sen yap. Renkleri sana ben söylerim, tamam mı?
Tamam olur. Tam karışmıyorum hiç. Tamam, anlaştık.
Çünkü sen hani renkleri tam göremiyorsun ya arkadaşlar.
Doğru. Evet.
Bu videomuzda pembe videomuzda galiba her tek renk pembede. Annem e, renkleri olmadığını söylemişti ama aslında renkleri.
<laughs> Hayır değilim.
Haydi haydi sen.
Dur şu sarı halıyı da alayım şuradan.
Sarı değil o.
<laughs>
Anne sarı değil bir kere.
Hayır sarı.
Pembe.
Beni kandırıp durma.
Pembe. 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 Neyse arkadaşlar. Şimdi bu odaya tek şundan koymamız lazım. Kayıt.
Kayıt bence şöyle yap. Heh, gizli.
Aynen. <laughs> Arkadaşlar şu an
Hadi bakalım. Ha, tablo doğru. Tablo olmalı.
işte. Ve en önemli bir şeyi kaçırıyoruz. Kasa.
Kasa doğru.
Kasa koyacağız.
Doğru. Bu nereden geldi aklına?
Kasa olmadan bir otel olmaz ki. Aslında lüks otel olmaz. Şimdi anne burayı sen yap bakalım.
Burası ne peki? Yani oda mı burası da?
Bu e, evet bak. O da çünkü bak.
Ha, iki yüz otuz dokuz numaralı oda.
Tamam. iki yüz otuz dokuz numaralı odayı sen yap bakalım.
Okey, başlıyorum o halde. E şimdi önce bir yatak gene ben de bulayım.
Güzel bir yatak bul ama.
Burası iki çift kişilik mi olsun yine burası da?
En, bence burası şöyle oldu.
Burası hem iki hem tek olsun.
Bak.
Yani aile odası.
Bak hayır öyle koyma bence. Şöyle koy, bu burada kalsın tamam mı? Yanları da şöyle tekliler koy.
Çok olur öyle. Dolap, dolaba yer kalmadı.
O zaman onu sil tamam mı? Bak bunu da sil.
Hani karışmayacaktın?
Ama Gülşah'a yer kalmıyor. Gülşah nerede uyuyacak?
O zaman bir dakika. Burası çocukların odası olsun. Tamam. Teddy dediğinde haklısın.
Aynen.
Gülşah'a bunu verelim. Burada dursun.
Çok tatlı.
Ee, çocuklar için de
Hadi bir tane. Bence o yataklardan koymalıyım.
ha, Aslı senin için şimdi koyacağız değil mi?
Çocuklar için derken bu ailede tek çocuk ben varım.
<laughs> Doğru.
<laughs>
Şimdi bu senin yatağın olsun. Bu da Gülşah'ın olsun.
O çok fazla.
Olsun canım, senin böyle geniş yatağın olsun. Şimdi
Dolap koy bana.
bir dakika dur. Koyacağım. Dolaba geçelim.
Ama gül...
Dolap.
Ama bir şey diyeceğim. Sen zemini ve şey yapmadın ki.
Zemini ve neyi yapmadım?
Şunu. Anne bu burada nasıl uyuyacak acaba?
Tamam, yapacağım dur az bir dakika.
Zeminle e, şeyi yapacağım. Ama şunu ben istiyordum yatağın ucuna, baş ucuna.
Başucu derken.
Şöyle baş ucuna koyacaktım. Bunu da ama şurada pencere var, olmuyor. Ha dur, buldum.
O zaman şöyle.
Bul, bunu bu tarafa alacağım. Bunu böyle alacağım. Gülşah şeyin önünde yatsın. Pencereden hem dışarıyı izler.
Aynen.
Azıcık daha şöyle yapalım. Bakalım. Bence oluyor gibi. Şunu da az daha bu tarafa alabilir miyiz?
Bence şuraya bir halı koy.
Duvarları falan bir baksaydık yani, ne bileyim başka şeyler baksaydık.
He bu olur. Aynen.
Çok karışık ama bu da.
Hayır, karışık olsun zaten. Bu kum.
<laughs> Kum olacak.
<laughs> Hayır ama onlar eskidir. Bak.
Tamam. Tamam anladım. Tamam okey tamam.
Şunu seç.
Dur tamam. Tamam bunu sevdin. Duvarı ne yapalım?
Duvar şuradan bakıyor.
Nereden?
Şuraya bak.
Ha.
Tek renk yapmak istiyorsan
Duvarı tek renk istemiyorum. Mesela şöyle olur mu? Şu ne?
o aynı.
Ha bu zaten aynısıymış. Şu.
<laughs>
Ay çok göz yordu. Bu?
Bence bu kötü.
Ha şu şu.
Ya ne alaka? Bence maviye mavi koy.
<laughs>
Maviye pembe.
Şu mavi mi?
Hayır, yeşil.
Maviye mavi. Nerede var mavi?
Bak şu bence güzel yani.
Ya o da banyo gibi.
Ay bu diyorum. Bu.
Tamam bu olsun.
Ha.
Perde de koyacağım.
Bak şöyle de koyabiliyorsun. Şöyle tek renk.
Ha tamam yok, tek renk istemiyorum. Bir de perde istiyorum. Perde nereden bulacağım?
Yatak odasına geç. Yatak odası.
E, perde. Perde de koyalım buraya.
Bence pembe koy.
Şöyle mi?
Ve altın altın. Altın koy altın. Şundan koy. Onu sil. Bak şunu koy.
Heh, altın bir şey koyacağız arkadaşlar buraya.
Öyle bence koyma.
Dur bir dakika.
Bak nasıl koy söyleyeyim mi?
Bir dakika, her şeye karışıyorsun. Şunu da üstüne koyacağım şöyle büyük kocaman.
Bak bunlara şimdi bak.
Bak ne güzel gözüktü.
Şimdi ne oldu? Şimdi cam gözükmüyor bile. Bak nasıl yapacaksın söyleyeyim mi?
Nasıl yapacağım?
Şunları böyle kaldıracaksın.
Kaldıramadım. Duvarın kenarına ittirdim onu.
Ay. Ama bunu. Ya bu niye kal?
Gitmiyor.
<laughs>
Eyvah. <laughs> Kaldı yapışkan.
Neyse. Şimdi buraya bundan koyuyoruz.
Ha tamam.
Bu da buradan çıkıyoruz, tamam mı? Abicim.
Dolap ama olmak zorunda. Hayır tamam şöyle yap. Dur bir dakika. Şunu şöyle yap. Heh, bu da böyle olsun. Pencerenin zaten yarısı gözükse yeterli. Heh.
Tamam şimdi bu.
Ortaya da şey koy. O şeyden. Neyse işte ondan.
Evet ondan koyacağım zaten. Şimdi böyle yaptım ya.
Hah, doğru yaptın.
Bak.
Hah, güzel oldu. Şunu az daha öne ileri itebiliriz. Şunu. Gö- göster onu yani. Hah, çok güzel oldu. Şunu da biraz daha ileri ittir.
Orası heh, eşit oldu. Tamam, çok güzel oldu.
Banyoya geçelim mi?
Geçelim. Banyoyu da yapalım hadi.
Evet, banyoya bastım. Şuradan şöyle kirli bir şey ekleyeyim. Şöyle dedim böyle. Bak tatlılar. Bunlardan ekleyelim mi?
Bekle. Biraz garip olur ama.
Eklemeyeceğim. Eklemeyeceğim.
Tamam hadi.
Bu altın tuvalet.
<laughs>
Aslında bundan koymayacağım. Ben, ben, ben tabii ki de bundan koyacağım.
Şu şu. Aa, çok iyi.
<laughs>
Full yüzersiniz onun içinde.
Aynen. Ben, bak. Hem. Şimdi diyelim buraya birisi gelsin.
Evet.
Kim gelsin? Gülşah gelsin.
Gülşah ve sen.
Bak.
Şu an kafasında bir tane daha papağan var.
<laughs>
Onlar nereden çıktı öyle?
Dur, bu olmasın. Gülşah'ın kafası gözükmüyor. Ay, sözüm çıktı. Bak. Jacuzzi keyfi.
Ya çok güzel.
Jacuzzi keyfi. Jacuzzi, jacuzzi, jacuzzi.
Oo, köpük, bol köpük. Oh, çok güzel.
Eee şey çok da.
Çok orijinal oldu yani.
Rakalaka.
Gayet iyi. Evet arkadaşlar, buraları da bitirdik galiba. Ha, bir tane şey koymadık.
Tuvalet.
Tuvalet, lavabo falan da koy.
Tuvaletimiz yok.
Tamam. Hadi lavabo da koy.
Lavaboya gerek yok bence. Çünkü burada ellerimizi yıkıyoruz.
Hayır, <laughs> öyle şey olmaz.
<laughs>
İğrenç. Pis su olacak. Sonra orada mı yıkanacaksın?
Sen yıkanacaksın, ben yıkanmayacağım.
Sen yıkanacaksın. Bu odada sen kalıyorsun yalnız, hatırlatırım. İğrenç suda yıkanacaksın.
Bence şu dolabı da değiştirelim. Şu dolap ne olsun söyleyeyim mi?
Hadi. Hı.
Şu.
Hayır, dolabı değiştirme, o güzel.
Hayır bak. Ne?
Ne olacak?
Bu olacak.
O ne de farkı var ki anlamadım.
Beyaz ya. Beyaz buraya daha yakışır.
Ha, doğru. Onun rengi gri gibiydi sanki.
Yo, beyaz.
Halı unuttuk. Halı. Halı da koy.
Bak buranın halısı var.
Halı. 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 Hadi bakalım.
İşte halı.
Aa, çok hoş. Çok güzel halı. Eline koluna sağlık. Evet arkadaşlar. Nasıl buldunuz? Bakın şimdi buraya. Bakın, ay asansörü kapattım. Şimdi buraları yaptık.
<laughs> Bir şey unuttuk.
Aa, balkona bir iki süs koymadık ya. Ne?
Buranın tuvaleti.
Orayı sonra yaparız. Neyse şimdi kapat orayı, gözükmesin.
<laughs> Zaten içeride bir şey yok.
Ha, evet, burayı yaptık arkadaşlar. Böyle ebeveyn burası odası galiba oldu.
Ve altın var.
Altın koyacağız içine.
Evet.
Var mı altın burada?
Yok da koyarız.
Neyse bir yerlerden buluruz. Tablomuz falan böyle çok güzel şeylerimiz. Burası da çocukların odası. Aslı'nın çok güzel yatağı var. Gülşah'ın yatağı.
Çocukların derken.
Gülşah ve senin.
<laughs>
Dolabı var. Boş tabii şimdilik. Ee, sonra harika harika bir e, banyosu var, jacuzzi'si falan, lavabosu vesaire.
Bir şey, bir şey. Jacuzzi.
Çok güzel yaptık burayı. Şimdi bir sonraki videomuzda da bir sonraki videomuzda e, karakterlerimiz yok.
Bir şey e, üç kat yaparız.
Bu karakterlerimizle bir şey oynatırız. Bence burada
Evet. Ve bir şey merak ediyorum da bu çıkmıyormuş, yok.
çıkmıyormuş, <laughs> evet. Evet arkadaşlar, otelimizi nasıl beğendiniz? Sevdiyseniz e, lütfen yorumlara e, belirtiniz. Bu oteli çok sevdik ya da hiç beğenmedik, bu nasıl bir tasarım falan yani diyebilirsiniz. Hiç sorun değil bizim için.
Evet.
Ve bu o, otelde ne yapmamızı istersiniz onu da yazarsanız eğer, ha, tablomuzu da koyarız.
<gasps> Tablo koymayı unuttum.
<clears throat> Onu da yazın lütfen, ne yapmamızı istersiniz otelde. Karakterlerimizi onları yaptırırız.
Evet ama yeni bir şey almak yok.
<laughs> Yeni bir şeyler almayacağız. Sadece var olanları kullanacağız. Buraya eğlenceli bir tablo as. Her şeye aynı şeyi atıyoruz.
Değil.
<laughs> Çok tatlı bir tabloymuş.
<laughs> Size bu.
Ya o da çok güzel.
Ben de bunu.
İkisini as. İkisini. Ha, böyle olsun. Ya çok daha orijinal oldu.
Evet.
Evet arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Görüşürüz arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.
Hoşça kalın.
Bay bay.